Evet, yavaş yavaş geldik 2021'in ortalarına. Bilenler vardır, ben sürekli yeni oyunlar denemeyi, yeni heyecanlar peşinde koşmayı seven biriyim ve bazen gerçekten güzel oyunlara denk geliyorum. Hazır yılın ilk yarısının sonuna yaklaşıyorken bir liste yapayım dedim. 2021'de çıkacak yeni survival yani hayatta kalma oyunlarını anlattığım bir video vardı ki kendisine şu an karta tıklayarak ulaşabilirsin. O videodaki oyunlardan bazıları 2022'ye ertelendi, bazıları çıktı, hatta tekrar listemize girecek kadar da güzel çıktı, bazıları da bok gibi çıktı. Bu sefer farklı olarak çıkacak olan oyunlara değil, çıkmış ve oynayıp denediğim oyunlara bakacağız. Öncelikle birkaç filtremiz var, onlardan bahsedeyim. Birincisi, burada AAA oyunlara yer yok. Yani Resident Evil Village ya da Forza Horizon gibi oyunları zaten her yerde gördüğümüz için bir de burada videoda anlatmaya gerek yok. İkinci filtremiz de fiyat filtresi. Çok fazla güzel oyun çıktığı için listeyi 3'e böldüm. Sırasıyla 50 TL altı oyunlar, 30 TL altı oyunlar ve Türkçe dil desteğine sahip oyunlar olarak 3 farklı video gelecek. Hatta belki de sen bu videoyu izlerken gelmiştir. Bilemem. Şu an 50 TL altı oyunları inceliyoruz ama hiçbiri 30 TL'den az değil. Çünkü onlar 30 TL altı oyunlar videosunda olacak doğal olarak. İlk oyunumuz içlerinde benim en çok hoşuma giden The Tenants. 32 TL fiyat etiketiyle bizimle buluşan oyun Türkçe dil desteğine sahip bir simülasyon oyunu. İnanılmaz derecede Sims'i anımsatan mekaniklere sahip olsa da konsept olarak biraz farklı. Emlakçı diyebileceğimiz bir karaktere büründüğümüz bu oyunda gayrimenkul sektörü bizden soruluyor. İlk başta telefonla bize ulaşan müşterilerimizin evlerinde bazı dekorasyonlar yaparak para kazanıyoruz. Ardından hem kendi evimize sahip oluyor hem de evleri insanlara kiralayabiliyoruz. Kiracılarımızla ilgilenirken ya da bir ev tasarlarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü insanlar vermiş olduğumuz hizmeti puanlayıp değerlendiriyor. Ve oyunda gidip yorumu yazan şahsı tehdit edip yorumu sildirme özelliği şu an yok. Oyunun henüz erken erişimde olduğu ve sürekli geliştiği de göz önüne alındığında bence muhakkak denemeniz gereken bir oyun. İkinci sırada Valheim var. Evet, biliyorum çok popüler bir oyun. Şu an ben bu videoyu çekerken bile 35.000 kişi oynuyor. Ama böyle bir liste yapacaksak onu da muhakkak koymamız gerekiyor ki kendisi bir AAA oyun değil. Yine aynı 32 TL etiketiyle çıkan ve yine Türkçe dil desteğine sahip olan ve yine erken erişimde olan bu oyunda her geçen gün kendini geliştiriyor. Bu oyun bir hayatta kalma oyunu, bu oyun bir crafting oyunu, bu oyun bir savaşma, avlanma, boss kesme oyunu. Bu oyun arkadaşlarınla oynadığında zevki artan bir oyun. Eğer bu tarz oyunları seviyorsan bence hiç indirimi bile bekleme çünkü 32 TL olan fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Ben bu sene birkaç ödül alabileceğini de düşünüyorum. Oyunun tek eksik yanı optimizasyon sıkıntısı ama o da geliştirme aşamasında olduğu için zamanla gelecek patchlerle düzelecektir diye düşünüyorum. Üçüncü sırada bizi troll bir oyun karşılıyor. Bu oyun öyle aman aman mükemmel bir oyun değil ama çok zevkli. Hiç ulan acaba Raccoon olsam hayatım nasıl olur diye düşündün mü? İşte bu oyunu yapanlar düşünmüş.
Yemek çalmaktan insanların götünü ısırmaya kadar yapabileceğin şerefsizliklerin sınırı olmayan bu oyunla sen de aranan bir rakun olabilirsin. Oyun her ne kadar şu iki ödül almış olsa da şu an oyunda çok fazla bug bulunmakta ve 32 TL'yi hak etmiyor olabilir. Evet, bu oyun da 32 TL. Ve evet, bu oyun da erken erişimde. Bence ya bug'ların giderilmesini bekleyin ya da indirim kovalayın ama bir gözünüz hep bu oyunun üstünde olsun. Dördüncü sırada camiada Metroidvania olarak bilinen, benim Hollow Knight vari oyunlar dediğim türde çıkan Record of Lodoss War, Deedlit in Wonder Labyrinth var. Evet, oyunda en az adını söylemek kadar zor. Ve Allah'ım bu oyunda 32 TL. Abi niye bütün oyunlar 32 TL? Neden hiçbiri 31 ya da 33 değil? Neyse, ben Hollow Knight aşığı bir insanım ama fazla oynayamadım. Çünkü zordu. Bu oyunu da fazla oynayamadım çünkü bu da zor. Ama oyunla ilgili birkaç şey belirtmem gerekiyor. Birincisi, görseller tam retro tarzında. Yani 90'lı yıllardaki abilerim oynuyordu bu grafikteki oyunları. Özellikle retro hava seçilmiş. Hollow Knight sevenlere en azından bir denemelerini öneririm. Ama bu tür sadece bir oyun alacaksan o zaman geçelim 5. sıradaki oyunumuza. Ender Lilies Quietest of the Knights da aynı şekilde okuması kadar oynaması da zor olan bir Hollow Knight klonu. Ama bence çok çok güzel. Lanet olsun, bu oyunda 32 TL ve erken erişimde. Ama hikaye olarak beni çok sardı. Devasa bir kilisenin derinliklerinde uyanmış bir anime kızını oynadığımız bu oyunda bir savaşçının ruhu da bize eşlik ediyor. Her yeri ölümün yağmuru tarafından yozlaştırılmış yaratıklar sarmışken dünyanın nasıl bu hale geldiğinin ve kendi benliğinin arkasındaki gizemi çözmeye odaklanan oyun Hollow Knight'tekine benzer cam basma, kaydetme ve savaşma gibi özelliklere sahip. Bir önceki oyunu Hollow Knight severlere en azından deneyin demiştim. Bunu kesinlikle oynayın diyorum. Bir an önce kendinizi bu dünyanın içine atın. Sanırım 6. sıraya geldik. Buraya da 2021'de çıkacak en iyi 10 survival oyununda bahsettiğim Mr. Prepper'ı koyalım. Dünyada kopacak kıyamete hazırlanmak için sığınak inşa eden ve devlet görevlilerinin sürekli göz hapsine tuttuğu abimiz stok yapan komplo teorisi manyakların akıllı çıkan versiyonu. Yani bu dayı tutturmuş. Önceki oyunların aksine erken erişimde olmayıp tam çıkışını gerçekleştirmiş olan bu oyunda Türkçe dil seçeneğine sahip.
Ever since the plague and the change of the government, this town has been unbearable.
Fiyatını söylemiyorum, zaten biliyorsun kaç olduğunu.
Lifeless.
Benim ayrıca kafama takılan şey, bu oyunu yapan firmanın adı Rejected Games.
Filled only with boredom, propaganda, and control.
Yani reddedilmiş oyunlar.
I've tried to escape and failed this time.
Acaba nasıl çıktı bu isim ya? Bir firmaya gidip bu oyun fikirlerini paylaştıktan sonra siktirin gidin diye hani reddedildikten sonra mı böyle bir firma kurdular?
But I'll find a way. They call me Mr. Prepper.
Kafamda ilginç sorular. 7. sıraya yine 32 TL olan Lost Ruins'i koyacaktım ama şu an vazgeçtim. Bence yeterince Metroidvania oyunu tavsiye ettik. Onun yerine şu 32 TL serisini bozalım ve uzun zamandır erken erişimde olan, birkaç gün önce ise tam çıkışını gerçekleştiren Subnautica Below Zero'dan bahsedelim.
Dostlar, ben Subnautica'yı oynadım ve kendimden geçtim. Kafayı yedim. Bir oyun hem görsel hem mekanik hem hikayesel hem her şeyle bu kadar mükemmel olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Oynamadıysanız ilk Subnautica'yı, ardından da Subnautica Below Zero'yu öneriyorum. 50 TL etiketiyle ilk oyunla aynı fiyata sahip olan Below Zero apayrı bir deneyim, apayrı bir macera.
Are you
8. sıraya Cartel Tycoon'u koydum.
open for an exciting new career?
Daha önce hiç Narcos izledin mi?
We provide a perfect opportunity to kick off your very own enterprise and reach for the stars, full-time and permanent.
Ya da hiç Pablo Escobar gibi olmak nasıl olabilir merak ettin mi? İşte cevabım bu oyunda. Pudra şekeri satmaktan vadide kurt sürüsü kurmaya kadar onlarca yasa dışı şeyler yapabildiğimiz bu oyun resmi bir Türkçe dil desteğine sahip olmasa da ekranda gördüğün site tarafından Türkçe'ye çevrilmiş.
The daily responsibilities of El leading and growing a team of dedicated professionals.
Kesinlikle sponsorluk, reklam falan yok. Hatta güvenirler mi onu da bilmiyorum. Hiç kullanmadığım için ama bunu araştırmak da sana kaldı.
Building the production.
9.
Build, farm, hunt, and trade.
sırada bizi tekrar çiftliğe götüren bir oyun var. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ranch Simulator.
Stardew Valley olsun, Farming Simulator olsun, sanki insanlar çiftlik hayatına gerçekten özlem duyuyor gibi.
Begin your journey as a rancher by rebuilding your dilapidated homestead as you try to turn it into a successful ranch.
Önceden köyden şehirlere kaçmaya çalışırdık ama şimdi bize farklı bir yaşam deneyimi sunan bu tür oyunlar çok fazla ilgimizi çekiyor.
Work together with up to 3 friends. Raise and breed livestock, milk cows, and then sell produce to keep the finances flowing.
Ranch Simulator'da inşa yaptığımız, avlandığımız, alıp sattığımız, ekip biçtiğimiz bir oyun.
The remote valley you call home may be picturesque, but it's also teeming with wildlife and dangers.
Oyunu deneme amaçlı tek başıma oynasam da bence beraber oynanacak birini bulamazsanız almayın.
Head out into the wilderness to stalk deer, track bears, and hunt wolves.
Hem Türkçe dil desteğine hem 40 TL fiyat etiketine sahip olan oyun aynı zamanda birçok bug'a ve kısa bir oynanış süresine sahip.
Ranch Simulator hits PC Early Access in early 2021.
Benim matrak arkadaşlarım var, iki eğlenir çıkarız diyorsan köyünüz sizi bekler.
Wishlist and follow now on Steam. Life is better on the
Evet, geldik son sıraya. Buraya da güzel bir uzay oyunu bırakalım. Farklılık, çeşitlilik arttıkça liste daha güzel, daha zengin hale gelir. Bir fantastik ve bilim kurgu manyağı olan ben nedense uzayda geçen oyunları pek sevemedim. Ama Breathedge bu konuda benim fikrimi değiştiren oyunlardan biri oldu. Öncelikle Türkçe dil desteğine sahip olması çok önemli. Çünkü bazı teknik terimleri anlamayabilirdik. Yine 40 TL etikete sahip oyunun konusu ise işte klasik hayatta kalan tek kişisin, kurtulman lazım, neler olduğunu çözmen lazım falan. Ama oyunu bana tek bir cümleyle özetle dersen sana şunu derim: Subnautica'nın uzay versiyonu. Bence hiçbir cümle bu oyunu açıklamada daha iyi olamaz. Subnautica'ya göre biraz daha komik, troll bir oyun olan Breathedge'de tek kötü yorum var. O da bu. Eğer siz de robotlar tarafından kafanıza şaplak atılsın istiyorsanız 40 TL'yi nereye vereceğiniz belli. Evet, liste bitti. 30 ile 50 TL arası oyunları incelediğimiz bu videoyu 30 TL altı oyunlardan oluşan liste takip edecek. Sakın o listedeki oyunlar daha ucuz, dolayısıyla daha kötüdür gibi bir düşünceye kapılmayın. Yani ne ucuz oyunlar ne bedava oyunlar gördük, bize harikalar yaşattı. Gözümden kaçan ya da senin benim denememi tavsiye ettiğin oyunlar varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kal.